Merhaba.
Şu olur mu? Şundan yapalım yoksa beyaz mı yapalım? Bunlar ne? Kim koydu bunları? Sen mi? Sen.
Arkadaşlar bugün Pikachu oyunu oynayacağız. Pikachu. Beğenirseniz başka bir serisini daha yapabilirim. Yani siz ne istiyorsanız ben de onu yaparım arkadaşlar. Yani siz de vakit geçirmek güzel. Pedro'muş bu. E şapkasını öyle yaptı, geri düzeldi adamın şapkası. Kafasından tak yaptı. Zaten. Abi o iki tane mi? Neyse yendik. <laughs> Ezik ezik. Ha. Bunu alayım. Geç. Geç kardeşim geç. Ne? Bıdı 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 bu. Bıdı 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 bu. Hatta Sans oyunu da gelebilir. Çok beğenirsiniz. Kilitini niye açıyorum onun? Çüş. Gelecekteki karakteri açmışım lan ben. Valla. Reklam. Arkadaşlar bence başka bir oyun oynayalım be. O sıkıcıydı. Aydan bunu çöp ediyoruz. Neyse. Ha. Ne oynasak? En son Minecraft'ta kalmıştık arkadaşlar. Kaldır tamam. Tamam.
Yine o saçma şeyler. Bu sefer de Nether'da e, şey savaşacağız arkadaşlar. Veya Ender Dragon Ender Dragon'u öldüreceğiz arkadaşlar bugün. Ender Dragon'u öldüreceğiz. Sizi bekletmeyeyim. Hı. Aynen, sizi bekletmeyeyim. Tamamdır, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çüş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yeniden doğ. Dobi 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 do do bu du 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 du. Şuna bakın. Beğendiniz mi ışığımı? Evimin içinde canavar doğmasın. Size havlu var, doğamaz ama. Ah, ne güzel bir hayat. Arkadaşlar şimdi de bence Ender Dragon'u öldürelim şimdiden. Aynen, yanlışlıkla Nether'a dur. Tamamdır. Abi nerede doğmuş? Evin arkasına gizli bir Nether portalı yapacağım arkadaşlar. Ay. Ant. Ant. Ençeyi görmüştüm böyle ama nerede hatırlamıyorum. Hah, tamam. Şimdi de Ender gözü alalım. Ender Ender gözü alalım. Şöyle tak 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 Allah tak ve tak tak tak. Şimdi bunu atalım. Şöyle. Bunu alalım.
Şuna bakın. Hayatta kalmaya geçiyoruz. Ama dur. Geçmeden önce şöyle. Tamam. Ve şimdi gidebiliriz. Evet. Aynen. Aa, ben blok alacaktım. Almama gerek yok ki. Elitram vardı. <laughs> Zaten eski tabletimde de çekiyordum. Allahu Ekber. Tamam. Şöyle yapalım. Hoppa. Hayır. Tamam. Şimdi bunda Allah belanı versin ya. Şimdi şuradan alayım. Ender. O minik şey yüzünden. Bir daha gidiyoruz. Evet. Ananı. Lan Enderman ne istiyorsun lan? Lan Enderman. Bu ne lan? Allah belanı versin. Koş lan. Çüü.
Abi uzaktan şöyle. Canım. Ananı. Yeah. Şöyle. Düşüyordum lan. Allah belanı vermesin. Oh. Haydi bismillah. Ananı. Tank. İyi. Abi. Öyle bir şey olduğunu bilmiyordum ama. Kaç ben niye öyle uğraşıyorum ki? Çık çık patlat. Direkt okula tak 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 yapsam bitti. Ben niye bunu düşünemedim ya? Salak mıyım ben? <laughs> Geri gidiyoruz. Şimdi anana. Oo, orası şey. O. Tamam. Mal ecra ya. Aa! Sinir ediyor beni. Buranın sesi var mı? Yokmuş. Hmm, yeter artık. Yeter, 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 yeter. Onlara Oğlum ejderha çok vuruyor lan. Hayır. <laughs> Yanlış yere koydum. Rex'imde. Koyamıyorum ki ya.
Manyak. Tövbe. Torbanın içine girmedim ki. Kumaş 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 böyle baktım kumaş baktım.
Ay ejderha havaya vurdu. E bütün kule. Ananı. Başka yok. Aha ejderha da kondu annem. Tak. Şuş hayvan. Gel lan buraya. Aha. Çüş. Aynen gel buraya. Çok vuruyor. Ya. Abi. Ya. Geride kalacağım. Suyum orada kaldı. Suyumu alamıyorum. Aldım. De ölüyor. Hayvan.
Ne oluyor? Ananı tükürük atmış. Abi. Bak vuracağım. Lan buraya geliyor. Güm güm güm. Hayvan. Hayır. Tükürük attı. Hayvan ya. Ananı su götürüyor beni. Abi bu tükürük ne zaman bitecek lan? Ay ejderhaya sinirlendiler. Ben çıkıyorum. Anan kaçtı ki. Ben yaklaşınca kaçıyor. Ulan şerefsiz. Ananı. A. Koş abi oraya. Koş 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 koş. Bakma. Aha. Çüş. Hay ben senin. Mal gibi ejderha ya. Abi yenile. Yenileme iki var. Neyse. Bak nasıl sinirli. Şuna bak. Aha geliyor. Güm güm güm. Oğlum bir iki tane vuruyorum kaçıyor ya. Nasıl ejderha? Aha, geldi geri. Gelmedi, kandırdı. Aha geliyor. Geliyor. Yemin ederim geliyor. Çüş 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 çüş. Öldürdüm. Öldürdüm. Let's go. Let's go baby. Öldürdüm. Alayım ispilleri. Let's go. Ve Minecraft'ı bitiriyoruz. Şuna bakın. Evet. Biraz uzun bir macera oldu. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın şu portala gireriz. Hadi bay bay.